Bugünkü başlığımız kaos aslında. Bir, ABD'de kaos ve Türkiye'de kaos. İkisini konuşacağız. Ne anlama geldiğini konuşacağız. ABD'de neler oluyor?
Şimdi dün akşam Hazine Bakanı Janet Yellen bir açıklama yaptı ve şok etkisi yarattı. Bu bütün dünyada aslında. Biz Türkiye'de fazla konuşmuyor olsak da o da şuydu. 1 Haziran'a kadar federal hükümetin nakiti tükeniyor ve daha fazla ödemelerini devam ettirebilmesi için, Amerika'nın temerrüde düşmemesi için, borç tavanının yükseltilmesi için yine bir çağrı yaptı. Son işte geçtiğimiz haftalarda, aylarda da sürekli bu çağrıları yapıyordu. Ama orada bir kriz var. Bu krizi de Türkiye'de ilk gündeme getirip sürekli gündemde tutan da biz olduk. Daha önceki yayınlarda söyledik bunun daha da derinleşeceğini. Şu an öyle bir noktaya geldi ki artık Hazine Bakanı dedi ki 1 Haziran'a kadar. Bunun sebebi de şuydu. Vergi dosyalama sezonu var. Nisan ayında bitiyordu ve orada gelecek olan vergi gelirlerinden bu işi götürüp finanse edeceklerini hesap ediyorlardı. O da beklentilerin altında gelince <clears throat> bu açıklama tabii piyasalarda şok etkisi yarattı. Özellikle de bankacılık sektöründe bankacılık krizini derinleştirdi. Hani diyorduk ya hep devam edecek bu kriz. O sırada batmak üzere olan First Republic Bank var diyorduk. O şu an itibariyle battı. İflas etti. Yani hisse değeri son 3 ayda 150 dolarlardan 3,5 dolara kadar düştü ve kapatıldı. Şu an işleme kapatılmış durumda. Sadece o değil, bütün bankacılık sektörünün özellikle Amerika'da genelinde şöyle bir problem var. Onu da KVB bankacılık endeksinde görüyoruz. Bugün sadece bir günlük düşüşü bu işte açıklamalardan sonra %4,5 orada bir düşüş oldu. Gün içinde %5'leri de gördük. Ama biz bunu son 3 aydan alırsak geldiği yer çok daha yukarılardan %35'ler civarında bir düşüşü var. Ve şimdi sırada batacak olan, iflas edecek olan bankayı ben açıklıyorum. Ve bu domino etkisi hızla yayılıp bütün dünyayı finansal bir kaosun içerisine sokacak. O bankanın ismini de söylüyorum. PacWest Banking Corporation adında, yani PacWest Bankası. Onun da bugün %27.8 düştü hisseleri ki bu da son 3 aydan alırsak 30 dolarlardan 6,5 dolarlara kadar gelmiş bir hisse değerinden bahsediyoruz. İnanılmaz muazzam düşüşler var. Bankalar batıyor. Bunların bilançolarında çok fazla tahvil var. Amerikan tahvili var. Tabii ki pozisyonlar, bunların vadesi doldukça, bu pozisyonlar kapatıldıkça bu yeni batışları biz görmeye devam edeceğiz. Şimdi Amerika'daki borç tavanı limiti 31.4 trilyon dolar ama bugün hükümetin, federal hükümetin geldiği nokta, borçlanmada geldiği nokta 31.721 trilyon dolar. Yani şu anlama geliyor.
321 milyar dolar bu borç tavanını delmiş, tavanı delip fırlamış gitmiş yani. 321 milyar dolar an itibariyle ve Yellen bunu açık açık söylüyor. Hatta Hillary Clinton daha önce Amerika'da devlet bakanlığı yapmış önemli bir isim. Buradan hareketle bu açıklamanın ardından dedi ki eğer Amerika temerrüde düşerse bu küresel finans krizini de tetikleyecek diye. Çünkü Amerika'da hükümet kapatılacak, hiçbir ödemeler yapılamayacak, tahvil ödemeleri de bunun içerisinde dahil ve bütün finansal sistemi bir girdap gibi içine çekecek bir şeyden bahsediyoruz. Hemen Biden şey yaptı, 9 Mayıs tarihini verdi ve dedi ki kongrede Cumhuriyetçilerle, çünkü onlar kabul etmiyorlar, onların borçlanma tavanının yükseltilmesine koşul getiriyorlar. Diyorlar ki harcamaları kısacaksınız, onlar da bundan yana değil, burnunun dikine gidiyor Demokrat Parti. Özellikle Biden böyle hatta tahrik edici açıklamalar da yapıyor Cumhuriyetçilere. Temiz oy verin bize, işte şey çıkarmayın, siz karışamazsınız bizim harcamalarımıza diye. 6,5 trilyon dolar yeni bütçe istiyorlar 2024 için falan. Böyle kaotik bir durum var. Dediler ki 9 Mayıs'ta masaya oturalım, tekrar bir konuşalım dediler. Ama kimse Biden'ın tekrar bu Cumhuriyetçilerin getirdiği koşullara evet diyeceğini beklemiyor. Hatta Politico dergisi var. Yine Amerika'da istihbaratçıların yayınladığı bir dergi. Orada bu olayın üzerine yazılan bir makalede de dedi. Yani bu toplantı yapılacak olmasına rağmen Biden yine bunları kabul etmeyecek diye. Aslında orada içinden çıkılmaz bir kriz var. Ben biraz şöyle de okuyorum. Sanki artık bu işin zamanı geldi. Kontrollü yıkım olacak şekilde artık düğmeye basalım. Zaten daha fazla bu iş sürdürülebilirliği de yok. Bunu bir kontrollü yıkım şeklinde Haziran ayına kadar bu işi halledelim mantığıyla da yaklaşıyor olabilirler. Yellen'ın açıklaması yoksa böyle bir tarih vermesi de beklenmezdi. Çok ilginç bir durum. Tabii bu Amerika'da finansal kaos, ekonomik, sosyal kaosları da besleyecek. Orada çok ciddi kutuplaşmalar da var. Yani eyaletlerin bile federal hükümete karşı tavırları var, başka tavırları var. Eyalet meclislerinde federal hükümeti hiçe sayan birçok yasalar çıkartılıyor son dönemde. Şimdi böyle bir ortam var ama sadece Amerika'da değil, Fransa'ya gidiyoruz. Orada Paris'te inanılmaz olaylar var. Bu şeyin emeklilik reformundan sonra, hatta önce başlayan ama daha hala devam eden, bugün öyle bir noktaya vardı ki olay, polisleri yaptılar ya. Yani düşünebiliyor musunuz? Molotov kokteylleri, ben resimlerini gördüm. Yayına vermek istemedim, o yüzden şey yapmadım. Çünkü videoyu kısıtlarlar yani. Videoya sansür, engellemeler gelebilir diye. Korkunç görüntüler. Fransız Devrimi 2.0 diye bahsedilen olaylar bugün iyice çığırından çıktı. Polisleri ateşe verdiler falan. Daha önce karakollar yakılıyordu, şöyle şeyler yapılıyordu da bu iyice kaotik bir hale geldi. Şu an yani bu Mayıs ayı içerisinde, bu özellikle de önümüzdeki bir iki hafta içerisinde bu kaosun derinleşeceğine dair bir sürü emare var. Tabii bu işin bir de Türkiye boyutu var. Hatta ben onu da sizin yorumlarınızı da almak istiyorum. Çok ilginç gelişmeler var seçim süreci yaklaşırken. Bugün çok ilginç bir açıklama geldi. O da Muharrem Erkek'ten CHP'li basın toplantısında çok ilginç bir şey söyledi. Dedi ki İçişleri Bakanlığı bir paralel seçim kurulu oluşturuyor. Ve bunu anlattı.
Paralel YSK kurmuş.
Tabii paralel bir YSK kurduğunu ve o kadar ilginç bir şey ki bunu da tabii Cumhurbaşkanı'nın ve bakanların yaptıkları böyle akla sığmayacak, mantığa sığmayacak açıklamalarla da birleştirdiğimiz zaman yani 14 Mayıs için hesaplanan bir kaotik bir senaryo insanın aklına getiriyor. Tabii onunla ilgili ben de bir iki yorum yapacağım ama sizin görüşlerinizi özellikle merak ediyorum. Şimdi Muharrem Erkek dedi ki İçişleri Bakanlığı bütün valiliklere bir yazı gönderiyor, bir genelge. Diyor ki nüfusu 20 binin altında olan ilçelerde en az 3 kişi, 20 bin 100 bin arası olan ilçelerde en az 5 ve 100 bin üstü olanlarda da en az 10 kişi olmak üzere görevlendirilecek. Bunların her birine bilgisayarlar verilecek ve seçim sonuçlarını anlık bir şekilde, hızlı bir şekilde girerek bir seçim koordinasyon takip merkezi oluşturulacak İçişleri Bakanlığı bünyesinde. Böyle daha önce hiç Türkiye tarihinde olmamış bir şekilde, sanki YSK yokmuş gibi. Ondan sonra tabii Kirazlı Kaymakam Kirazlı İlçe Seçim Kurulu'na yazı gönderiyor. Diyor ki İçişleri Bakanlığı'nın şeyine göre dayanarak bize diyor seçimlerde sandık sonuçlarını bize vereceksiniz diye. Tabii bunlar da ne oluyor falan derken YSK'ya yazıyorlar. YSK'da diyor ki kimsenin böyle bir yetkisi yoktur YSK'dan başka sandık seçim şeylerini, sonuçlarını, tutanaklarını başkasına veremezsiniz diye. O yüzden kabul etmiyorlar. Tabii şimdi ortada öyle bir şey var ki yani Muharrem Erkek de haklı olarak soruyor. Ya siz neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Paralel bir şey oluşturarak seçim gecesi sonuçları mı manipüle edeceksiniz? Bu soru bir kenarda dururken bunu da besleyen çok enteresan açıklamalar var. Konuşmuştuk daha önce. Önce Hulusi Akar'dan, Savunma Bakanı'ndan gelmişti. AKP'li gençler vur da vuralım, öl de ölelim dediğinde ona defaatle zamanı gelecek, bekleyin demişti. Süleyman Soylu demişti ki 14 Mayıs bir darbedir diye. En son Cumhurbaşkanı mantık dışı, İnanılmaz bir açıklama yaptı. Ve şöyle dedi: benim milletim Kandil'den aldığı destekle Cumhurbaşkanı olana bu ülkeyi teslim etmez. Yani burada benim milletim derken ben şunu anlıyorum. Bana oy verenler Kandil'den aldığı destekle Cumhurbaşkanı olana, yani buradaki Kandil'de Cumhurbaşkanı'na oy verenler, Kemal Kılıçdaroğlu'nu kastediyor tabii burada. Kılıçdaroğlu'na oy verenler, bakın burada dikkat edilsin, şunu söylemiyor. Cumhurbaşkanı olana diyor. Cumhurbaşkanı yapmaz demiyor. Kandil'den destek olanı. Benim milletim Cumhurbaşkanı yapmaz demiyor. Oy vermez demiyor. Sandıktan çıkıyor. Cumhurbaşkanı olmuş. Aynı zamanda bir itiraf aslında bu. Yani ben aslında seçimi kaybettimin daha farklı bir söyleme şekli. Diyor ki bu ülkeyi teslim etmez. Nasıl etmeyecek? Yani sandıktan çıkan birine benim milletim teslim etmeyecek derken burada ne kastediyor? Bir şey daha var ilginç. O da 15 Temmuz Derneği'nin yayınladığı bir reklam filmi var. Benim önüme düştü o da YouTube'da bir video izlerken. Ve kullandığı çok ilginç ifadeler var. Zaten 15 Temmuz ifadesi bir yerde geçiyorsa bir işin içerisinde orada bir şaibe zaten aramak lazım diye düşünüyoruz. Diyor ki İslam düşmanlarının işgaline, bak muhalefeti İslam düşmanlarının işgali olarak tarif ediyor onların iktidarını. Buna ve bayrağın indirilmesine bu millet asla izin vermeyecek, böyle bir şey olamaz falan diye bir video çekiyorlar. Bir reklam filmi ki bu bir parti de değil, 15 Temmuz Derneği. Bütün bunlar üst üste geliyor. Bu açıklamalar ne yapmayı da biz de bir kaosa gidiyoruz dünya ile birlikte. Tabii Türkiye'de de korkunç, inanılmaz ekonomik problemler var. Altın satışları bu sefer. Dolar bitti, altın satmaya geldiler. Birazdan o konuları da açarız.
Hamza, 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 Biden'ın son bir açıklaması var.
Merak yorumlarınızı.
Yeni şu anda hemen bir izleyicimiz gönderdi. Şu anda yeni attı tweet'i. Amerika'nın borcunun birikmesi 200 yıl sürdü. Temerrüte düşmek sorumsuzluktan daha fazlası olur. Sosyal güvenliği keser, faiz oranlarını yükseltir ve durgunluğu tetikler. Mega House, Cumhuriyetçileri, aileleri temerrüte düşmekten korumaktansa ekonomimizi bir pazarlık kozu olarak kullanmayı tercih ederler diyor, uyarıyor. Ne anlama geliyor Biden'ın bu açıklaması da senin tam da o Amerika'da kaos tespitinin ardından?
Bu anlama geliyor. Ben direkt şunu anlıyorum. Biden diyor ki, demokratlara bir çağrı yapıyor. Ben diyor tavrımda netim. Benim tavrımda bir değişiklik yok. Siz kendi tavrınızı değiştireceksiniz. Bana koşul dayatmayacaksınız diyor.
Cumhuriyetçilere.
Yani Amerika tarihinde zannediyorum 87 kez borç tavanı arttırımına gitmiş. Temerrüde düşmemiş. Eğer bunu yapmazlarsa bu sefer Demokratların şeylerini, isteklerini kabul etmezse Cumhuriyetçiler bunun sorumlusu onlardır diye topu karşı tarafa atıyor, muhalefete atıyor. Ama aslında bütün sorumluluğu kendi sırtında taşıyor ve böyle bir açıklama yaparak da bu krizin aslında daha da devam ettireceğini ve hiç uzlaşmaya varmayacağı anlamına geliyor ki bu da piyasadaki tedirginliği daha da besleyen, derinleştiren bir şey olacak.